Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bize şöyle büyük boy ve küçük boy resimler, resim defteri geldi. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle arkadaşlar, studi otuz beşe elli, yirmi beş yapraklı spiralli büyük boy resim defteri geldikçe sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Şöyle renk renk büyük boy resim defterleri. Toplam yirmi beş yaprak mevcut. otuz beşe elli santimlik büyüklüğünde en büyük boy resim defteri. Bunlar da diğer videoda paylaştığım spiralli defterler, kareli ve normal defter arkadaşlar. Bu da resim defteri. yirmi beş yapraklı resim defteri büyük boy. Bu da küçük boy resim defteri arkadaşlar. Bu da yirmi beş yapraklı, yirmi beşe otuz beş santimlik spiralli resim defteri. Tabi bunların çeşitleri var arkadaşlar. Ürünler bize geldikçe tekrar tekrar sizlerle video paylaşacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Bütün öğrencilerimize hayırlı alışverişler dileriz. Bizi izleyen herkese de şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Ürünler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdiden herkese teşekkürler.